Merhaba arkadaşlar, tekrardan yeni bir el feneri videosuyla beraberiz. Bu el feneri videosunda neler yapacağız? Fenerimizin kutu açılımını yapacağız, kısa bir tanıtımını yapacağız. Video biraz uzun sürecek gibi, o yüzden saha incelemesini farklı bir videoda koyacağım. Baştan bunu belirteyim. Bir önceki videomda da izlediyseniz eğer güncel bir fener tanıtacağımı size söylemiştim. Bu güncel fenerimiz LedLenser'ın P7R Signature modeli. Bu Signature modeli nedir? Ufaktan ondan bahsedeyim. LedLenser son serisinde Signature'ı kullandı. Signature imza demek. Yani ben güzel bir fener yaptım ve farklı bir fener yaptım. Bunun da altına imzamı atıyorum. Mum yorumu olabilir diye düşünüyorum. Burada P7R serisinde, P6R serisinde, P18R serisinde bu tarz signature şeklinde bir ekleme yaptı LedLenser ve bu fener güncel bir fener. Şu an hala hazırda satışta. Fiyatları 3000 TL bandında, yüksek bir fiyata sahip ama hakkını verir mi derseniz eğer LedLenser'ın kalitesiyle birlikte hakkını vereceğini düşünüyorum ve ben de denemelerimde bunu gördüm. LedLenser 2 sene garanti veriyor. Ayrıyeten ekstra LedLenser'ın sitesine girdiğinizde 5 yılda uzatma garantisi vererek 7 yıl garanti sunabiliyor arkadaşlar. Rechargeable, yani burada tekrar şarj edebilen pille donatılmış bir fener. Yani şarj edebiliyorsunuz bu feneri. Maksimum 2000 lümene ulaşıyor. Bunları açıklayacağım. Maksimum 330 metre atım yapabiliyor. IP class derecesi, yani su ve toz dayanım derecesi 68. Buradan da şunu anlayabiliyoruz. 1,5 saat boyunca 1,5 metre derinlikte 30 dakika boyunca kalabileceğini söylüyor. Toz geçirimsiz olduğunu söylüyor bize ve 1 metreye de düşme dayanımının olduğunu bize söylüyor. Advanced Focus System zaten burada bir focus sistemi zaten LedLenser'ların meşhurdur. Burada biraz değişmişi var. Bunlardan bahsedeceğim size ve fenerin kutusundan da bahsedelim. Fener büyük bir kutuda geliyor. Güzel bir kutuda geliyor arkadaşlar. Kutuda nelerden bahsediyor? İşte gördüğünüz üzere kutu içeriğinin burada zaten bir resmi var. Birazdan göstereceğim. O yüzden bunu geçiyorum. Burada Red Dot Winner 2020, 2020'de de Red Dot ödülünü kazanmış. Bundan bahsetmiş. Şimdi bu fenerimiz arkadaşlar öncelikli olarak 2000 lümene kadar güç verebiliyor. Burada 2000 lümen boost modunda. Boost modu dediğimiz en son güç modunda, yani turbo güç modunda ve 330 metreye atım yapıyor. Burada bir zaman dilimi vermiyorlar. Runtime dediğimiz, yani 10 saniye boyunca çalışıyor. 10 saniye sonra kendini kapatıyor. Aslında bizim yüksek modumuz 1200 lümen arkadaşlar. Bu da 200 metre mesafe atımı sunuyor.
Medium dediğimiz orta modumuz 500 lümen, 130 metre atım yapıyor. Burada 3.25 saat çalışıyor. Yani 3 saat 15 dakika diyebiliriz buna. Ya da 3 saat 25 dakika da diyebiliriz. Nasıl ayırdığını bilmiyorum noktadan sonrasını. 1200 lümende yüksek modda 2 saat ve düşük mod dediğimiz 15 lümende 20 metre atım yaparak 90 saatlik bir pil ömrünü bize sunuyor arkadaşlar. Color temperature burada neyimiz var? Color temperature'da 6500 lümen, 6500 Kelvin'de, yani soğuk sıcak tam ortası, orta bir renk, natürele yakın bir renk verecek. Burada tabi cool white yazıyor ama çok da cool değil arkadaşlar. Yani her fener markasının buradaki Kelvin okumaları biraz değişiyor. Ben onu fark ettim. Birçoğunda 6500'de soğuk verirken LedLenser biraz daha sıcağı gösteriyor. Fenerimiz 202 gram arkadaşlar. İşte IP58, IP68 var zaten ve içinde şarj edilebilir batarya ile geliyor. Bu batarya 21700 çapında, uzunluğunda 3.7 volt, 4800 miliamperlik bir batarya ve gerçekten kaliteli bir batarya. Bu bataryayı denedim farklı fenerlerde. Kendi pillerine nazaran efsane, hem uzun ömürlü hem de güç anlamında efsane şeyler yaptı. Kutumuz bu şekilde. Ben şimdi kutu açılımını yapacağım. Kutuyu açılış şekli de şu şekilde, hemen hızlıca açayım size. Buradan çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Dondurabilirim ama hızlıca açmış olalım. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Bu şekilde açtıktan sonra zaten fener bizi direkt karşılıyor. Fenerimizi yerinden çıkartalım. Ardından kutunun içeriğinde bulunan diğer kutuyu da böyle çekme vasıtasıyla çekerek çıkartıyoruz. Biraz dar alandayım. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir kutu elimizde. Kutuyu da içeriğini görebilmek için bayağı bir saklamış LedLenser. Burayı açıyoruz ve komple bu şekilde açılıyor. Şimdi içinden neler çıkıyor? Kutumuzu kenara koyduğumuzda arkadaşlar içinden gerçekten harika bir kılıf çıkıyor. Bel askılığı var ve çıt çıtlı. Bence deri fener kılıfı gerçekten güzel olmuş. Bunu bir kenara koyalım. Fenerimiz de bu şekilde dursun. Bu arada evde çocuklar hala ayakta. Sesleri gelebilir. Onun için de kusura bakmayın şimdiden. Neyimiz geliyor? Duvar askı aparatımız. Bunu koymuş. Ardından şarj aletimiz. Bundan bahsedeceğim. Sevdiğim bir şarj aleti. Bunu koymuş arkadaşlar. Ve yine LedLenser birçok şeyi düşünerekten arkadaşlar neyi koymuş? Bir lanyardımız var. Bilekliğimiz. Bir de duvar askı aparatını duvara bağlayabilmemiz için vidasını ve dübeline kadar koymuş. Bunları da düşünmüş. Haricinde neler var derseniz eğer kitapçıklar. Ben şimdi kitapçıklara çok girmeyeceğim çünkü fenerin çok farklı farklı modelleri var. Bunun gibi kitapçıklardan içinde birkaç tane daha var. Farklı farklı modları var. Bunları ekstra bir video yapmam lazım. Gerçekten uzun sürecek arkadaşlar onu yaparsam. Şimdi hemen şarj aletinden bahsedeyim. Dediğim gibi şarj edilebilen bir pil. Pili isterseniz dışarıda da şarj edebilirsiniz ama LedLenser bununla uğraşmanızı istemeyip manyetik bir şarj girişi yapmış.
Bu şekilde bu manyetik şarjı buraya tutturduğunuz zaman <clears throat> zaten kafasıyla beraber 220 volta taktığınızda çok güzel bir şekilde şarj ediyor arkadaşlar. 3-4 saat içinde de şarjını olduğunu gördüm ben. Ve ekstra bu duvar askısı çok hoşuma gitti. Duvara askısını duvara astığınızda bu manyetik şarj aletini buraya güzelce oturtturuyorsunuz. Ardından geldiğiniz üzere buraya oturtturduğunuzda feneriniz de düşmüyor ve şarj oluyor. Çok acil bir durumda hemen yerinden alıp işinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım. Lanyard'ı şeylerinden zaten bahsettik. Ne yaptık? Kılıftan da bahsettik. Harika bir kılıf gerçekten, derisi vesairesi çok sağlam. Şimdi arkadaşlar fenerimize gelelim. Fenerimiz anlattığım gibi maksimum 2000 lümen güç veren bir fener boost modunda. P7R Signature zaten direkt burada yazmış. Burada yine bir klipsimiz var bele takmak için. Fenerden bahsedecek olursak diğer LedLenser modellere göre ne farklılık var? Benim gözüme ilk çarpan arkadaşlar fokus modu. Yani P7'lerde genelde fokus modu ileri geri şekilde harekette. Böyle ileri geri çektiğinizde fokus yapardı. Ama burada döndürmeli, yani çevirmeli bir sistem yapmış. Biraz da sert, yani tek elle yapılabiliyor mu? Evet yapılıyor ama biraz zorluyor arkadaşlar açıkçası. Yani bunu dönüş şeklini bilmiyorum. Sağlamlığından dolayı mı ya da farklı mı ya da böyle tepkiler mi geldi? Bu şekilde mi istediklerini söyledi müşteriler, geri dönüşlerinde bilmiyorum ama böyle bir şeye girmiş. Bana kalırsa çok fark ediyor mu? Çok fark etmiyor ama yani tek elle hızlı yapıyorduk. Şimdi de bunu bu şekilde çevirmeniz gerekiyor çift elle. Bunu bir kere bilmenizde fayda var. Şimdi arkadaşlar normal geniş modda standart bastığınız zaman zaten 1200 lümende fenerimiz yanıyor ve gerçekten kuvvetli yanıyor. Bir daha bastığınızda arkadaşlar biraz gecikirseniz kapatır. Bastık 1200 lümen, bastık 500 lümen, bastık 15 lümene düştü. Sonrasında bastığımızda da kapanıyor. Bu standart fabrika ayar modu arkadaşlar. Ha, fabrika ayar modunda diyeceksiniz ya bunun SOS'i nerede? Strobe'u nerede? Evet, şimdi oraya geliyoruz. LedLenser hani 5 tane tak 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 geçmek istemeyenler için, içinde olsun istemeyenler için böyle bir şey düşünmüş. Kardeşim ben açtım fenerimi. Acil hızlıca strobe mu yapacağım? Şurada gördüğünüz bir kemer şeklinde bir tuş mekanizmasını sağa iteklediğinizde strobe, sağa bir daha iteklediğinizde gördüğünüz üzere arkadaşlar SOS. Çevirdiğinizde arkadaşlar standart fener. Burada bir güzellik yapmış. Sola çevirdiğinizde de altında bulunan LED sayesinde de kırmızı ışık veriyor. Bu da kampta vesairede işinizi görür diye düşünüyorum. Yani çok güçlü değil ama sonuçta bir iş görecek bir kırmızı ışığı da LED'i de oraya koymuş. Şimdi <clears throat> neden bahsedeceğim? Hani bu kadar kısa mı bu? Hayır, tabii ki değil. Yani bu fenerin içerisinde 9 ayrı mod var ve bu ayrı modu hafızalı bir fener olduğu için atayabiliyorsunuz. Bunun atamasını yapabilmek için arkadaşlar ekstra bir video çekmem lazım. Yani onunla beraber 20-25 dakikaları bulur. Yani burada tuşa belirli zaman aralığında basıyorsunuz. Hatırladığım kadarıyla 5 saniye uzun basılı tuttuğunuzda basalım hemen. 15 lümende açacak kendini.
Evet arkadaşlar, şöyle açtık. Şu an kilitledik feneri. Bir daha böyle basıyorum hızlıca. Feneri kilitleme modunu almışız. Evet, şimdi fenerimiz kilitlendi. Evet, açıkken 5 saniye basıyoruz arkadaşlar. En azından kilitleme modunda anlatmış oldum. Evet, açıkken 5 saniye bastık ve şu an nereye geldi? Mod atamasına. Ben şimdi az önce gördüğünüz gibi yüksekte açtım. Ortaya, ardından da düşüğe geçti. Ondan farklı bir şeyimiz yoktu. Şimdi ben ne yapacağım? Hayır arkadaşlar, mod atayacağım. Mesela ne modu atayabilirim? Şu an orta 500 lümende. Şu an 1200 lümende. Bastım, şu an fark ettiyseniz dimmer'a geçti. Yani biraz azalıyor, biraz yükseliyor. Basıyorum tekrardan. Mesela böyle bir gel gel modu var. Bir daha basıyorum. Strobe ama daha değişik bir strobe fark ettiyseniz. Bir daha basalım. Böyle polis işareti gibi bir ışık atıyor. Değişik bir ışık. Bir daha basıyorum. Yani SOS desem SOS değil. Farklı. Yani birçok modu var arkadaşlar. Blink diyorlar, strobe diyorlar, flash diyorlar. Bu strobe bildiğimiz. Yani bu gördüğünüz üzere birçok moda sahip arkadaşlar. Yani buradan tekrardan 5 saniye basıp çıktığımızda gene nereye geliyoruz? Bir 5 saniye basmak lazım. Çünkü bu sefer modları değiştirmiş olacak. Evet. Yani gördüğünüz üzere biraz karışık ama öğrenmek de zor değil. Bununla alakalı baştan sona bir video çekmem lazım ki isterseniz bununla alakalı da bir video çekebilirim. Onu da yorumlara yazarsanız görürsünüz. Arkadaşlar fenerimiz bu. Dediğim gibi fenerimizi açtık. Lümenimizi yükselttik. Evet. Fokus kısmını bu şekilde elimizde çevirdiğimizde genişten ne diyoruz buna? Spot'a, yani flood'dan spot'a alabiliyor. Ama burada şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. LedLenser'ın daha önceki fenerlerinde, yani P7R diyelim, P7 diyelim. Bunlardaki fokus sisteminde fokus odağı daha fazla topluyordu. Son dönemde yaptığı fenerlerde LedLenser bunu, yani spot ışığını daha geniş tutmaya hedeflemiş olmalı ki bu şekilde bir yapıya gelmiş. Bunu neden yaptığını bilmiyorum. Hani çünkü LedLenser genelde lümeninin düşük olmasıyla biraz eleştirilirdi. Yani yüksek fiyat ve lümen düşük derdiniz ama aldığınızda bir bakardınız ki diğer markaların 2-3 katı gözüken lümen değerlerinden daha iyi ışık vermiş, daha iyi odaklamış. Bunu her zaman LedLenser yapar. Buradakine ne yapmış? Birazcık fokus modunu, spotu birazcık geniş tutarak lümeni yükseltmiş ama yine 300, 330 metre mesafelere atım sağlayabilecek bir fener üretmiş. Bunda bence bir sakınca yok. Yani çok fazla zoom yapıp da dar alanı göreceğinize yine o alanı görebilecek bir ışığı bana sağlayıp daha geniş alanı taradığım benim için aslında daha mantıklı. Ama bu tabii kişiden kişiye de değişebilir. Ben bunu yine de anlatmadan geçmeyeyim. Sonuçta dediğim gibi arkadaşlar ben son kullanıcıyım. Yani satıcı değilim vesaire. Hani bunu tanıtımındaki amacım işte insanların bilgilenmesi ve bir amacım da bir kar amacı da gütmüyorum. Yani burada bana soracağınız soruları ben açık yüreklilikle olduğu gibi size yanıtlayacağım. Yani bu daha iyi zoom yapabilir miydi? Evet, yapabilirdi. Ama bu sefer ne yapıyoruz? Biraz daha dar alanı odaklamış oluyoruz. Belki ben dar alana odaklasın kardeşim, ben ayarlayayım diyenler de olabilir. Ya da böyle daha güzel oldu diyenler olabilir. Ya da işte lümen gücü hala işte 2000 lümen, başka markalar 5000 6000'e çıktı bu boylarda diyebilir. Ama orada şöyle bir parantez açayım. Bunu gördüm. Elimde biliyorsunuz çok fener var. LedLenser'ın 1000 lümeni diğer markaların 1500-2000 lümenlerine, hatta 2500 lümenlerine gelen güç sağlıyor arkadaşlar. Bilmiyorum diğer markaların bu testleri hangi standartlara göre yapıyorlar. Normalde bunların belirli standartları olması lazım. Ama LedLenser'ın verdiği değerler birebir tutuyor. Birebir, yani lümeni lümenine tutuyor arkadaşlar. Bunu bir de Maglite yapıyor, elimdeki Maglite. 245 lümenlik bir Maglite'ım var. Diğer markaların 1000 lümenlik fenerlerine kafa tutuyor arkadaşlar. Yani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani LedLenser 2000 lümen deyip de yanında işte bir Fenix dahi olsa, bir Astrolux dahi olsa vesaire dahi olsa ya o 4000 lümenmiş deyip de bu niye bu kadar düşük demeyin. Aynı gücü verecektir. LedLenser'lar böyle bir fener. Ayrıca şunu yapmışlar. Çok rigid bir fener, sağlam. Ufak, diğer P7'lere göre daha ince, daha ufak bir fener. Ve sağlamlığı, eldeki hissiyatı çok iyi. Rengi zaten bu signature rengi kahverengimsi bir tona sahip. İşte IP68 ile de şunu amaçlamış. Ben outdoor, kampçılık, işte avcılık vesaire her türlü işte kullanabilirim. Yani beni suya düşürebilirsin arkadaş, çamura düşürebilirsin. Bana hiçbir şey olmaz diyor. Ya zaten burada adamlar signature yazarak imzamı altına atarım demişler. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi çok bu modları anlatmamı isterseniz anlatırım. Biraz karışık gelebilir. Ama öğrendikten sonra ki ben işte biliyorum ama ben bile karıştırabiliyorum. Tekrardan önden bir bakıyorum. Sonrasında işte ha, bu böyleydi, bu böyleydi diyebiliyorum arkadaşlar. Ama içinden çıkan kitapçıklarla da bu işi aslında kolaylıkla çözebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada zaten multi core şeklinde bir odaklama sistemi kurmuş. Farklı farklı noktalardan çok güzel zaten ne olursa olsun her odak noktasına, yani aydınlattığı her bölgeyi eşit seviyede aydınlatıyor. Yani şuradaki kandela değeri, buradaki kandela değeri, buradaki kandela değeri gerçekten birbirini tutuyor. Bunu bir yerde test ettiğiniz zaman bakıyorsunuz ki gerçekten hani diğer fenerler gibi köşelere gittikçe zayıflayan bir ışığı yok. Şu an yakından tuttuğum için öyle gözükebilir. Köşelere gittikçe azalan bir ışık yok. Her noktada doğru ışığı, aynı ışığı vermesi bizim adımıza gerçekten güzel bir durum arkadaşlar.
Çok fazla uzatmak istemiyorum. 15 dakikayı geçti video. Bunun bir de yüklemesi var. Sizin izlemeniz var. Sıkılmadan izlemenizi istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ben burada yorumcuyum, son kullanıcıyım. Bununla alakalı sormak istediğiniz ne varsa açık yüreklilikle doğru bir şekilde size anlatırım. Fener'den memnun muyum? Arkadaşlar LedLenser fenerlerin memnuniyetsizliği gerçekten çok azdır. Dediğim gibi tek memnun olmadığım konu şu olabilir. Fiyat. Evet, Türkiye şartlarında bu fiyatlar yüksek. <clears throat> Yani gerçekten diyecek bir şey yok. Ama şartlarımız belli. Döviz kuru vesaire vesaire diyorum. Ona da fazla girmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı cevaplamak için bekliyorum arkadaşlar.